Teknolojinin kalbi Teknovia'dan herkese merhaba. Dünyadaki ve Türkiye'deki en son teknolojik gelişmeleri ekranlarınıza getiren Teknovia 8 Ekim'de Sivas'taydı. Suşehri ilçesindeki tarihi değirmeni, hasatı yapılan ata tohumu buğdayın yıllara meydan okuyan değirmende öğütülüşünü, tarladan sofralarımıza kuru fasulyenin hikayesini, midelerimize hitap eden Gemin Deresi'nde kendi tabii ortamda yetiştirilen balıkları ekranlarınıza taşıdı. O Sivas turumuzda bir de Gemerek vardı. 10 Ekim'de Teknovia Sivas Gemerek'te Profesör Doktor Abdullah Çoban'ın yanına gitti ve başından sonuna salgın sürecini değerlendirdi. Birazdan hiçbir yerde izleyemeyeceğiniz o detayları sizinle paylaşacağız. Ama öncesinde her gün televizyonlarda yayınlanan salgın harita sonuçlarına hiç bakıyor musunuz? Aşı olan yerlerde vaka ve ölüm fazla, aşı olmayan yerlerde vaka da ölüm de az. Bu açıklamadan sonra birileri hop oturup hop kalkmaya başlayacakları görür gibiyim. Şimdi her gün yayınlanan şu haritalara bir de biz bakalım. Mavi bölge, kırmızı bölge ve sarı bölge. Mavi bölge aşı en fazla yapılan yerler. Kırmızı bölge aşılanmanın en az olduğu yerler. Kırmızı bölge aşılar az yapılmış, vakalar az, ölümler de az. Birileri şecaat arz ederken sebep oldukları felaketi ikrar etmiş oldular. Daha doğrusu suçüstü oldular. Bu durum sizce de aşının insanları salgından korumadığını ve daha fazla vaka ve ölüme sebep olduğunun bir göstergesi değil mi? Başka bir konuda bir ilacın kullanım tavsiyesi kaldırıldıktan sonra yerine başka bir ilaç tavsiye ediliyor. Önceki ilaç neden kaldırıldı? Faydasından çok zararı olduğu için. Sonraki ilaçla ilgili Profesör Doktor Abdullah Çoban önemli uyarılarda bulundu. Tıpkı tedavülden kaldırılan önceki ilaçla ilgili bu korumaz, iyileştirmez, öldürür demişti. Yıllar sonra ne demek istediği anlaşıldı. Şimdi onun yerine gelen ilaçla ilgili de Teknovia mikrofonlarına şu açıklamayı yaptı. İlacın ismi yine paylaşmayacağız. Onlar çok iyi biliyorlar dedi ve ekledi. Yeni önerilen ilacı inceledim. Bu ilaç DNA, sperm ve yumurtalıkları mutasyona uğratarak kansere ve sakat çocuk doğumlarına sebep oluyor. Bu yönüyle terk edilen önceki ilaçtan çok daha tehlikeli. Diğer taraftan Uğur Şahin dünya televizyonlarına açıklamalar yapıyor. Aşı ve geliştirdiği metodla kanseri tedavi edeceğini söylüyor.
Bu sonraki tavsiye edilen ilacı kullandırarak kanserli hasta sayısını artırıp amacı kendisine potansiyel müşteri hazırlamak mı? Yorumu halka bırakıyorum dedi. Sevgili izleyiciler, PCR testi ve aşı için milyar dolarlar harcandı. Geldiğimiz noktada bir arpa boyu yol kat edemedik. Soruyoruz, bu meblağlar kimin cebine girdi? Ha, bir dipnot daha. Salgın sürecinde o malum ilaçların, PCR testlerinin, insanı koruyamayan bu aşıların Türkiye'ye maliyetini var siz düşünün. Son bir hatırlatma daha. PCR testleriyle alakalı oyunu TV5'te yaptığım programda gözler önüne serdim. Bu anlamda Türkiye'de bu program ilklerden oldu. Dünya Sağlık Örgütü bu programdan kısa süre sonra PCR'daki döngüyü 45'ten 28'e düşürmüştü. Bu bile pozitif hasta sayısını yarı yarıya düşürmeye yetmişti. Profesör Doktor Çoban'ın açıklamalarına bu çerçeveden bakarsak çok büyük önem taşıyor. Ne duruyoruz? Şimdi Sivas Gemerek'e gidelim. 10 Ekim 2021'de Profesör Doktor Abdullah Çoban'la yaptığımız, hiçbir yerde duyamayacağınız, hiçbir yerde izleyemeyeceğiniz o programa gidelim. Hep birlikte izleyelim.